İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada, son dönemlerde kamuoyunda askeri casusluk olarak bilinen soruşturmalara ilişkin yürütülen çalışmalarda ASSAN Group ismi altında faaliyet gösteren şirket sahibi şüpheli Emin Öner ve şirket genel müdürü Gürcan Okumuş'un FETÖ ile irtibatlı oldukları ve askeri casusluk faaliyeti gerçekleştirdiklerinin tespit edildiği belirtildi. Açıklamada şüphelilerin faaliyet gösterdikleri iş kollarının önemi de dikkate alınarak Öner'le Okumuş'un silahlı terör örgütüne üye olmak ve askeri casusluk suçlarından gözaltına alındıkları kaydedildi. ASSAN Grup altında faaliyet gösteren 10 şirkete Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun kayyum olarak atandığı aktarılan açıklamada soruşturmanın çok yönlü devam ettiği bildirildi.